Falan geldi herhalde.
He? E geldi, daha ne uzatıyorsun? Kapat artık, tamam.
Ben sen miyim oğlum öyle parayı görünce kapatayım?
Ha? Ulan Allah'tan kork, bir saat yayın yapıyorum kahpe.
Bizim derdimiz para mı lan?
Neye göreceğiz? Sen iki gündür niye yayın açmıyorsun?
Bugün bitti param.
Ha tamam. Do daha bitmez, bir hafta açmazsın. <laughs> Bir hafta açmaz.
Ne yapıyorsun?
Şu kapşonu çıkar, niye kapşon takıyorsun devamlı? Yeni mi?
Yok, bu kapşon bana uğur getirdi. Ne alakaysa bilmiyorum. Her gün TikTok live araba geliyor amına koyayım buna. Ya sana da saplayabilirim. Bugün uğurlu günüm, bilgin olsun.
Yo bana saplarsın ya. Ben Allah'a emanet gidiyorum.
Yanım çok kalabalık, sesim gelmiyor bağır. Müzik son ses, bangır bangır. Ağzı bozuk.
<laughs> TikTok live alma mutluluğuna bakar mısın durduk yerde? Bir saat önce baktım yayında müzik açmış duruyordu böyle üzgün üzgün. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nasıl mutlu? Nasıl motivasyonu yüksek? Nasıl mutlu? Sorun yok.
Buna yukarıdan bakmak istiyorum ya.
Sorun yok.
Evladım gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni, havalandın. Adın bensiz buralarda etkisiz eleman.
Kenan.
Sıfır aldın yavrum, kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı. Sabret af çıksın sana, ben öptüreceğim.
Arkadaşlar böyle TikTok live'lere memesini açan insanlara kaybettirmeyin beni ya. Şunun on üç binini alayım da hiç olmazsa bir keyif yapayım arkadaşlar. Bak görüyorsunuz on tane TikTok live memesini açıyor. Kıllarını da almamış bir de üstüne üstlük. Ayıptır. İnsan soyunmaz TikTok live için. Soyunmaz. Ayıptır. Evet, hız görevi geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar. İyi ki doğdun Onur yazın.
Abi çok konuşmayacağım. Biz konuşmayız. Biz gereğini yaparız. Ya gereken neyse onu yaparız biz, biliyorsunuz.
İyi ki doğdun Onur yazın arkadaşlar. Bakın belki doğum günü diye birine yuttururuz. İyi ki doğdun Onur yazın. Help'e bak, help'e.
Ulan Mercedes seni soyundurmadı mı lan TikTok live'a? Ha şerefsiz ahlaksız pislik.
Evet arkadaşlar. So, e, iki katı. İki katı.
Kimse bizden çalamaz.
Oo işte. Kardeşini hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Zafer yasa, zafer yasa, zafer yasa. İşte. Azem kardeş, zafer yasa.
Geldim işte dostum, yüzüm gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Ya Zafer abi, Zafer abi sen eski yargıçsın diye aslan atıyorsun.
Önümüzde
Atsana TikTok deyip adın geçsin yukarıda Onur Sermik, Onur Sermik diye. Bütün herkes yerinden zıplasın, kendine geldi sansın TikTok gibi. on kere yerimden zıpladım, on kere. Kendilerine geliyor sansın hepsi. Bütün TikTok yayıncıları kendine geliyor sansın. Al. Al. Minçosunu yediğim. Zafer Yasa.
dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Neyse çok sevinmeyeyim yine. Bu, bunun ne olacağı belli olmaz. Mason bu. Mason bu. İşte! <laughs> Thunderhawk! Bütün TikTok gördü şu an. Bütün TikTok gördü. Bütün TikTok gördü. Arkadaşlar, arkadaşlar. on yedi ay ha. on yedi ay kolay değil. Burada gördüğünüz iki yayıncı da on altı on yedi aydır burada. Kolay değil arkadaşlar. Kimse bizden çalamaz. Arkadaşlar Zafer Yasa yazın, kalp bırakın. Zafer Yasa kalp. Yasama yürütme Zafer Yasa.
Olacak buydu zaten, belliydi. Sesim de götüme kaçtı sağ olsun.
Kenan.
He?
Kenan.
Ne?
Binlerini almamı istemiyorsan alma de almayacağım. Çabuk beş saniye.
Al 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 senin olsun al.
Tamam aldım.
Al kardeş al.
Sonu yok bu win işin. Doğru söylüyorsun. elli dörtten düşsen daha kötü. Olsun oğlum, hala üstümdesin. <laughs>
Oğlum sen dua et, kimsem yoktu iki katında.
Bir tane daha mı? Bir tane daha mı?
Oğlum bir sıfır. bir sıfır.